Efendimiz'i gece kalktığını takip etmiş, bir testi suyla Hazreti Peygamber'in huzuruna geliyor. Tam seher vakti. Efendimiz teheccüde kalkmış, elinde bir testi suyla Efendimizin huzurunda. Kendinizi Rabi'nin yerine koyun lütfen. Siz varsınız ve alemlere rahmet Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam var. Hiç kimse yok yanınızda. Sizi rahatsız edecek, konuşmanızı bölecek hiç kimse yok. Karşısına çıkmışsınız. Fakirsiniz, kimseniz yok, çoluk çocuğunuz yok, malınız mülkünüz yok. Karşısına çıkmışsınız. Efendimiz Aleyhisselam suyla beraber, bir testi suyla karşısında Rabi'yi görünce selni diyor. Bir isteğin var mı benden diyor. Duaya vesile olsun. Dua etmeye fırsat olsun. Belki de bir talebi vardır. Gecenin yarısında onu takip etmiş, abdest almak için su hazırlamış ve karşısına çıkmış. Her şeyi ister insan. İsteyenler de olmuş neticede. Ya Rab dua etsen malım bereketlense. Ya Resulallah dua etsen çoluk çocuk sahibi olsam. Ya Resulallah dua etsen de sürülerim çoğalsa, vadiler dolusu sürülerim olsa diye isteyebilir insan. Bir şey istemiş. Murafakateke fil cennet ya Resulallah. Ya Resulallah cennette sana arkadaş olmak isterim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ısrarla bir kez daha. Ev gayre zalik. Başka bir şey daha ister misin buyurmuş. Başka bir isteğin daha var mı? Israrla. Huve zâke ya Resulallah. Sadece bunu istiyorum ey Allah'ın peygamberi. Başka bir talebim ve isteğim yoktur. Efendimiz Aleyhisselam'ın cevabı, bu da ikinci bugün bu sabahtan zihninizde kalan olsun lütfen. O zata cevabı şu olmuş. Fa'inni ala nefsike bi kethreti sucud. Secdelerini çoğaltarak nefsine karşı bana yardımcı ol. Bu isteğine ulaşabilmek için secdeni çoğaltmalısın. Bu isteğine ulaşabilmek için ahlakını güzelleştirmelisin. Bu isteğine ulaşabilmek için iyi baba, iyi eş, iyi komşu olmalısın. Bu isteğine ulaşabilmek için düzgün, doğru, dürüst tüccar olmalısın. Bu isteğine ulaşabilmek için hayırsever olmalısın. Bu isteğine ulaşabilmek için ibadetine dikkatli olmalısın. Çoğaltabilirsiniz. Dolayısıyla salihleri yad etmek, onların ahlakını almakla olur kıymetli cemaat-i Müslümin.